Merhaba, bu videoda sizlerle beraber Proforce Zeta koşu bandını kutusundan çıkartıp test edeceğiz. Hazırsanız videomuza başlayalım arkadaşlar. Koşu bandımız bizlere böyle bir koliyle geliyor. Şöyle size e, kolinin üzerini daha yakından göstereyim. Şu şekilde koşu bandımızın arkadaşlar e, kolisinin üzerini görüyorsunuz. Markamız şöyle, model numarası, yani model ismi Zeta. Ve koşu bandımızın bir grafiksel bir görüntüsü var. Burada da net ağırlığımız kırk beş kilo. Koli ağırlığıyla elli iki kiloluk bir koli. Bayağı ağır arkadaşlar. Tek kişinin taşıması zor. E, yerden kaldırması zor. Hani kolu büyük olunca tutacak yerde zor. Bu şeylerden e, tutarak elinizi acıtıyor. Nakliye esnasında herhangi bir yerden bir yere kaldırıp koliyi getirmek isterseniz iki kişi olması gerekiyor. Şimdi kolimizi açalım arkadaşlar. Plastik bazı aksamları var kutunun içinde. Burada montaj için kullanacağım anahtarları ve şöyle bir sıvının olduğu bir ucu şey yağ olabilir. Ve koşu bandımız burada duruyor. Ee, ağır arkadaşlar, epey ağır bir şey. Onun için buradan çıkartırken de tek başına zorlanacağım. Büyük ihtimal. Ben birkaç parçadan oluşuyor dedim ama gene yine yekpare gözüküyor. Bu da koliden çıkartıp bu alana kurmayı düşünüyorum. Burası ön kısım tamamıyla e, koymayı düşündüğüm şekilde duruyor. Şöyle kenarlarında ahşaplar var kolinin küçük. Sağdan soldan gelen darbeleri korusun diye görmüş olduğunuz gibi köpüklerle muhafaza edilmiş.
Şöyle vidalarımızın olduğu bir paketimiz var. Şimdi o paketimizi açacağız çünkü bağlantı yapmamız gerekiyor. Kaldırdığımız zaman düşmesin diye. Şöyle vakumlanmış bir karton içinde hem e, anahtarlarımız, şöyle emniyet e, anahtarımız, çeşitli vidalarımız var, akıllı vida var. Bunu açacağız. Şöyle kullanma kılavuzu ve garanti belgesi de geliyor. Şöyle dört tane küçük, iki tane büyük vidalarımız var. Şuradan hemen bu bölmeye bir şurada, bir tane şu bölgede kaldırdıktan sonra birer tane de şu kısımlarda vidaları var. Onları takacağım. Montajını yapacağım. Hazırsak hızlı bir şekilde, hızlı çekimle montajımızı yapalım.
Şimdi arkadaşlar cihazımızı e, katlayacağız ama önce kapatalım. Şurada bir kapatma tuşumuz var. Fişini çekiyorum. Cihazımızı bir katlayalım. Bir görelim. Şu şekilde kaldırıyoruz. Böyle duruyor. Tık ses. İleri geri götürebiliriz. Şuradaki mandala dokunduğumuz zaman kendisi otomatik iniyor. Belirli bir seviyeye geldiği zaman yavaşlıyor. Ne kadar sürede indiğini gördünüz. Arkadaşlar gösterge panelimiz ve e, kontrol tuş takımımız bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Şurada sayacımız var. Şurada ne kadar mesafe kat ettiğimiz, yani kaç kilometre yol yaptığımız, e, yürüdüğümüz veya koştuğumuz. Burada da kalori, ne kadar kalori yaktığımızı gösteriyor. Burada şu anda e, eğimi gösteriyor. Sıfırdan on iki dereceye kadar eğimimiz var. E, koldan ve hemen şu tuşlardan e, ayarlayabiliyoruz eğimimizi. Ve kola, iki kola böyle tutunduğumuz zaman da kalp atışımızı gösteriyor. Hemen kalp atışı çıkıyor. Hemen şurada gösterelim, yapacak mı? Evet, şu şekilde görmüş olduğunuz gibi kalp atışına geçiyor. Tuş takımlarımız anlık eğim altı ile dokuz arası anlık eğime ulaşabiliyoruz. on iki, sıfırdan on iki dereceye kadar eğimimiz var. Buradan anlık altı ile dokuz arası eğimime ulaşabiliyoruz.
Tek seçenek koymuşlar. Yine hızla da aynı anlık altı ile dokuz arası tek bir seçeneğimiz. Eğim, e, hız arttırma e, şeyimiz var. Yine hız arttırma ve eksiltme tuşlarımız. Burada mod tuşumuz var. Stop, start. E, aynı zamanda tek basımda pause, yani böyle bu şekilde bekliyor. Programlar var. Şöyle kenarlarda görmüş olduğunuz gibi buradan programlara geçiş yapabiliyoruz. Bu da yine hızı istediğimiz oranda on iki derece, sıfırdan on iki derecelik e, arttırabiliyoruz. Hızımız da on dört kilometre saniye, sıfır nokta sekizden on dört kilometre saniye arası hızımız var. Yine buradan arttırıp eksiltebiliyoruz. Konsolumuz bu şekilde. Ee, şurada iki tane, şöyle ne diyeyim, şu kadar derinliği olan, yani bir bardağa koysanız biraz zor durar. Ee, şurada şeyimiz var. Ee, hemen emniyet mandalımız var. Bu şekilde çektiğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi böyle bir emniyet mandalımız var. Ee, ve şurada şöyle bir tutma kolumuz var. Üzerinde tuşlarımız var, manuel. Bunlar dokunmatik arkadaşlar. Böyle parlak bir yüzey, dokunmatik çalışıyor. Bu tuşlar manuel tuş. Şöyle hissiyatı gayet güzel ve sağlam. Ekranı küçük. Şöyle bir elinize baktığınızda bu kadar ama bütün göstergeler okunaklı. Biraz böyle plastik gibi bir ön paneli çok şey değil. Hani cam değil. Şöyle yaptığınızda ön kısımda bildiğiniz plastikten, çok ince bir plastikten şey var. Sanki bant gibi e, cam kısmı var. Burada yine aynı şekilde iki tarafa birden dokunuyorsunuz. Kalp ölçerken burada da yine eğimi arttırma ve eksiltme tuşlarımız var. Şöyle üzerime şunu, mesafe de çok uzun. Birazcık kısaltayım. Start. Şimdi koşacağız. Yavaş yavaş arttıracağım tempoyu. Biraz dar olduğu için dikkatli koşmanız gerekiyor. Daha sonra yalpalamanız ve o esnada yalpalarken hem banta hem de yan taraftaki şerite basarsanız bir düşme tehlikesi geçirebilirsiniz.
Güzel, yükseltelim. Hem buradan hem buradan yükseltebiliyoruz. Şu anda on. on ikiye getireceğim. Şu an on iki. on dört yapalım. Hiç on dörtte denemedim hayatımda. İlk defa deneyeceğim. Sadece sesi duyun. Performansı görün diye. doksan iki doksan bir arasında kilo. Koşu bandımızın maksimum ağırlık kapasitesi yüz kilo, yüz on kilo civarında. Şu anda on dört. yedi dakika on beş on sekiz saniye. dokuza düşürüyorum. Benim için çok süratli. Gayet güzel. altıya düşürelim. Ve eğim verelim. dokuz derece eğim, hatta maksimum on iki derece eğimi getirdim. Kalkıyor. Şu anda gördüğünüz gibi. yetmiş yedi ile yetmiş iki yetmiş üç arasında oynayan, yetmiş bir arasında oynayan kalp atışı görünüyor şu anda. Evet. Eğimimizi tekrar sıfıra alıyorum. Tekrar dokuza getirdim. Uca gitti ayağım. Biraz daha yakın mesafede koşmam lazım.
Çok geride kalırsanız ayağınızın bir yere dokunduğu hissiyatı veriyor. Yanlara da dokunmamaya çalışıyorum. Çünkü yanlara dokunursanız dengenizi bozar. Düşebilirsiniz. Gayet güzel. Ben beğendim. Kaliteli. Bu fiyata gerçekten güzel bir performans sunuyor şimdilik. Eğer herhangi bir arıza açmazsa, bu ayarı devam ederse günlük yarım saat koşacağım. En azından bu performansı bana rahatlıkla vermesi lazım. Şunu da deneyelim. Anında duruyor. Güvenlik mandalımızın da testini yaptık. Arkadaşlar evet, koşu bandımız bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur almak isteyen arkadaşlara. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.